Evet, sonunda uzun zamandır denk gelemediğim Mutinus caninus türüne denk geldik. <laughs> Çok ilginç bir Türkçe ismi vardır bu arada. İnternetten araştırıp bakabilirsiniz. Şaşırtıcı bir mantar. Pis kokulu boynuz mantarlarından birisi. Sap dibindeki volvayı görebiliyorsunuz umarım. Meşeden dolayı görünemiyor. Meşe yaprağından. Evet, küçük bir kese var. O keseden fırlayarak çıkıyor. Bu gördüğünüz yeşil pis kokulu jel onun sinekler vesaire böceklerle sporlarını yaymasını sağlıyor. Mutinus caninus olarak bilinen tür. Pis kokulu mantarlardan Phallus impudicus'un kardeşi, Phallaceae ailesinin üyeleri. Mutinus caninus da öyle. Pis kokulu mantarlar, boynuz mantarları.